Merhaba, Bornova'da Doğal Tarım Merkezi ve Çiftliği'nden bu kaydı alıyoruz. Bugün burada çok güzel bir etkinlik gerçekleştirdik. Emeği geçen herkese öncelikle teşekkür ederim. Gelenlere de elbette. Çok sayıda çocuk var, veli var, anne babalar var. Onlarla çocuk sağlığı, beslenmesi, yani ekolojik meseleler arasında bağ kuran bir sohbet gerçekleştirdik. Aynı zamanda da getirdikleri yiyeceklerden yedik. Sağ olsunlar, ellerine sağlık. Arkamda gözlediğiniz alan aşağı yukarı 20 dönüm civarında sahip ve ekolojik doğal tarımın yapılmaya çalışıldığı, en azından bu konuda somut olarak bir şeyler yapılabileceğini göstermek için gönüllülerin kurduğu ve çalıştığı bir alan. Aynı zamanda bilimsel çalışmaların da yapıldığı bir alan. Bugünkü toplantıda gerek gıda sorunlarının, gerekse iklim kriziyle ilgili sorunların, biyolojik çeşitlilik kaybının yol açtığı çeşitli sorunların en çok çocuklara zarar verdiğini konuştuk. Ve özellikle ekolojik tarım, iklim kriziyle mücadele, çevre mücadelesi, yani genel olarak toplumun devamlılığını tehdit eden sorunlara karşı yürütülecek kolektif mücadelenin her zaman öznesinin çocuk olması gerektiğini tartıştık. Çünkü bu meseleler en fazla geçmişte tarihte hiçbir dönemde olmadığı kadar fazla çocuklara zarar veriyor ve bu zarar çocukların tüm bir hayatına yayılan bir özellik taşıyor. Dolayısıyla ekolojik tarım yapmak, sağlıklı gıda üretimiyle uğraşmak, iklim krizine ya da çevre kirliliğine yol açan faaliyetlerle mücadele etmek, bunların hepsi özünde çocukları korumak, çocukların sağlıklı olmasını sağlamak için verilen bir mücadeledir. Ben bu konuda emeği geçen, buraya gelen bütün dostlara, arkadaşlara çok teşekkür ederim.